Yok. Evet, Adana'da MİT mensuplarının yargılandığı davada karar açıklandı. Eski MİTçi Önder S., ÖSO'cu albayı Suriye'ye teslim ettiği gerekçesiyle 20 yıl hapse mahkum oldu.
Özgür Suriye Ordusu kurucu Albay Hüseyin Mustafa Harmuş ve Binbaşı Mustafa Kassum'un Türkiye'den kaçırılarak para karşılığı Suriye'ye teslim edildikleri iddiasıyla başlatılan davada karar açıklandı. Adana Adliyesi'nde görülen dava kapsamında MİTçi Önder S. 20 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Dönemin MİT Hatay Bölge Başkanı M.A. ise beraat etti. Davada yargılanan iş adamları Erdoğan Ayhan Kit ve Mete Aslan'a da 16'şar yıl 8'er ay hapis cezası verildi. İddiaya göre Özgür Suriye Ordusu kurucu Albay Hüseyin Mustafa Harmuş para karşılığı Altınöz'ü kampından kaçırarak Suriye'ye teslim etti. Sanıklarsa mahkemede haklarındaki suçlamaları yalanladı. Olayda adı karışan MİT Adana Bölge Başkanı NB'ye ise Başbakan Tayyip Erdoğan'ın soruşturma izni vermemesi nedeniyle dava açılmamıştı.